Şimdi dedim efendim bizi sahile 2 mil yakında atın. Yani çok yakın atmayın. Kayalar sivri. Kayalar falan saplanır. Biraz açıktan atın. Biz rüzgarı kullanarak paraşütü açınca şeye geliriz. Sahile 1 mil açıktan atlarız şöyle. Ya dedi siz satları hepsiniz manyaksınız dedi. Niye efendim dedim. Ya gece kalktın uçağın kapısı açık. 12.000 fitten paraşütü atlayacağım. Öyle konuşuyor. Paraşütü açacağım. Bu soğukta gece karanlığında paraşüt açılacak. Suya ineceksin. Suda o paraşütü kullan bırakacaksın. Suyun altından yüzeceksin 2 mil. Sahile çıkacaksın. Sahil gerisinde operasyonlar yapıp sonra tüpünü takıp tekrar suya dalacaksın. Seni bekleyip Gölcük'e kaçıracak olan denizaltıyı bulacaksın. Onun içine gireceksin. Gölcük'e kaçacaksın. Bunu yapan adamların hepsi manyaklardır. <laughs> Gülüştük. Ben de tam arkadaşların yanına gidiyorum ya. 7 dakika var dedi. Çocuklar 7 dakika var hazırlanın diyeceğim. Tam gidiyorum. Ya ben döndüm. Efendim bir de ben bir şey söyleyebilir miyim? Söyle dedi. Şubat'ın 11'i. Cengiz Topel'den kalktık. 12.000 fitten giden uçak. Arka kapı açık. Aşağısı sis, karanlık deniz, Karadeniz. Sisli hava. Dışarıda yağmur, kar var. Bu karanlıkta gelip denize bizi atan adam da yarı manyak sayılır. <laughs>
<laughs> Direkt.